Kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor, değişik hadislerde rivayetlerin hepsinden derlenme uzun bir çalışmanın sonucunda gelen e, ayrıntılar bunlar. Dinin korunması zorlaşacaktır. İnsanları, insanlar dinini yaşamakta vesveseye sokulmaya çalışılacak. Bazen dinini yaşayamayacaklar. Namaz kılmak isteyecek, kılamayacak. Başını örtmek isteyecek bir dönem vardı bu, bu tür şeyler biliyorsunuz. Dünyanın tümünde vardı, bizde de vardı maalesef. Ve bunlar geçildi elhamdülillah. Bırak insan istediği gibi giyinsin, sen ne karışıyorsun yani. İnanan inandığı gibi yaşar, inanmayan inanmadığı gibi yaşar. Herkes hesabını Rahman'a verir. Değil mi? Dinin korunması zorlaşır. Sadece yaşamak konusu değil, dini korumak da zorlaşacaktır. Ve dindar olan da sıkıntı yaşayabilecektir. Bildiğiyle amel etmeyen din insanları çoğalacaktır. Biliyor ama amel etmiyor. Konuşuyor, muhteşem görünüyor ama bakıyorsunuz namazı yok, orucu yok, zekatı yok. Efendim iyilik yap diyor, iyilik yapmıyor. E, gönül kırma diyor, gönül kırıyor. Sinirlenme diyor, gazapla konuşuyor. Yani bildiğiyle amel etmeyen din insanları çoğalacaktır. Bu vatandaşlar da olabilir, sadece hocalar değil. Aslında zaten din adamı diye bir sınıf yok. Alimler var, alimler var. Dinin mutahassısları var, uzmanları vardır. Herkes dininin adamıdır yani. Ama hani bir meslek grubu var, onun için onlara din adamı diyoruz. Onlar da alınmasınlar bu cümleye. Ama herkes bu dinin insanıdır tabii ki. Akrabalarla ilişkiler kesilecek, kötü söz çoğalacak. Şikayet eden herkes sosyal medyadan şikayet ediyor. Herkes. Sosyal medya günahkar değil. Sosyal medyayı kötü kullananlar günahkardır. Televizyon günahkar olabilir mi? Televizyonu kötü kullanırsan. Ben buradan iyi kullanıyorum, iyi şeyler söylüyorum. Biri çıkar burada herkese hakaret eder, herkesin kalbini kırarsa o kötü kullanır. Suç televizyonda değil, onu kötü kullanan da. Bu nedenle de interneti doğru kullanan eyvallah baş göz üzeri, ama kötü amaçlarla kullanan, insanlara hakaret eden, iftira atan, yalan söyleyen, algılar oluşturan, troller oluşturan insanlar nasıl hesap verecekler? Akrabalarla ilişkiler kesilecek, kötü söz çoğalacak. Bir şey daha söyleyeyim hemen. Özellikle medyayı kullananlar için. Kötü bir sözünüz bin istek aldıysa, bin beğeni aldıysa, bin insanla sen bin bir insan olarak siz ahirete yalancılar olarak geleceksiniz. İyi söz için de aynı şey geçerlidir. Bir insan iyi bir söz söyledi, güzel bir şey söyledi, birbirinizi sevin dedi Allah için. İnsanlara iyilik edin dedi. on bin kişi onu etiketledi, beğeni, beğeni verdi ona. on bin kişiyle o on bir bin kişi olarak, bir kişi olarak cennette nimetini alacaktır inşallah. Yani günah, kötülükler ve iyilikler böyle kartop gibi büyüyecek. Akrabalarla ilişkiler kesilecek, gün gelecek kötü söz çoğalacak. Evet, insanların çoğu akrabayı akrep gibi görüyor. Akraba içinde kötülük yapan yok mudur? Elbette var ama bu sıla-i rahmi, akrabalık ilişkilerini kesme hakkını bize vermiyor. Akrabaya gönlümüzü açacağız, iyilik yapacağız, onu sarmalayacağız, saracağız onları.
Güvenilir insanlar azalacak. Dünya sevgisi artacak. Dünyayı sevmek ayrı, dünyaya tapınmak ayrı. Elbette ki Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Rabbim dünyada iyilik, ahirette iyilik ver diyoruz. Dua ediyoruz. Ama dünyaya tapınmak ayrı şeydir. Dünyayı doğru kullanmak ayrı şeydir. Güvenilir insanlar azalacak. Güveneceksin, vereceksin, kaybolup gidecek. Çalacak, çırpacak, başka şeyler yapacak. Onun için güvenilir insanların sayısı sayısı azalacaktır. Dünya sevgisi ard ardında çoğalacaktır. İhlas ve güven. İhlas ve güven azalacak. İhlas ne demektir? Samimiyet. Ne demektir? Allah için yapmak. Yaptığı her şeyi doğru niyetle yapmak. Yani kazarken doğru niyetle kazmak. Ağacın dalını budarken de doğru niyetle budamak. Yani kainatı bozmadan doğru hareket etmek. Namaz kıldırırken de Allah için tekbir almak. Pazarın idarecileri, pazar denirken yani e, sermaye, güç, para, dünya çapında, dünya ölçeğinde bir şey. Pazarın idarecileri en günahkarlarından seçilir. Her sermaye, her pazar idarecisi öyledir demiyor ama genel dünya çapında dünyayı idare eden sermaye sahipleri, kapitali ellerinde bulunduran yerler acı bir kapitalizmle insanlara muamele edecekler. İnsanları angarya gibi görecekler, küçük görecekler. Bütün menfaatlerini öne koyacaklar ve menfaatleri çapında kendilerinin kendilerini garantiye alabilecek ve sonrasını garantiye alacak ama insanları yok sayacak hunharca böyle bir zihniyet dünyaya hakim olacak. İdareciler en günahkarlardan. Niye günahkarlardan? Çünkü günahkar bunu yapar. Samimi bir insan, samimi bir iman eden insan, dürüst bir insan bunu yapmaz en azından. Mihraplar süslü olacak, kalpler harap olacak. Camiler muhteşem, cemaatte sıkıntı var. Hatta bir hadiste diyor, çok çarpıcı bir hadistir. Çok silkeleyen ve yani insanı endişelendiren bir rivayettir. İşte camiden şu kadar cemaat çıkacak, samimi ve gerçek ve kabul edilebilir Allah katında iman sahibi kaç kişi olacak onu ancak Allah bilir. Demek iman ettik demekle yetmiyor. Onun için Medine-i Münevvere'nin orta yıllarında ya eyyühellezine amenu aminu ayeti iniyor. Ey iman edenler dürüst iman edin ayeti iniyor. Ey iman edenler samimi iman edin ayeti iniyor. Müslümanların olgunlaştığı Medine'de peygamberin ortaya hakim olduğu bir anda bu ayet geliyor. Kendinizi silkeleyin, imanınızı yeniden bir gözden geçirin diyor. Mihrap süslü olacak, camide problem yok. Hocalar var, e, minber var, mihrap var, her şey var ama kalpler harap olacak. Kalpler birbirini sevmiyor. Camiden çıkacak biri ötekinin yüzüne bakmayacak. Biri sen bendensin, sen benden değilsin. Benim mahallemden, senin mahallemden diyecek. Birbirlerine bu nazarla bakacaklar. Bunların yıkılması lazım değil mi?
En kötüler en çok konuşanlar olacak. O kadar çok konuşacak ki her konuda konuşacak. Gerçekten bildiği ve doğru faydalı şeyler konuşsa mesele yok. Ama en çok konuşan, en çok adı geçen olacak belki. Mamur yerler harap olacak. Yaşamıyor muyuz? Sular basıyor, şehirler değişiyor, yıkılıyor, yeni şehirler kuruluyor. Harap yerler mamur olacak. Yani meskun yerler harap olacak, harap olan yerler yeniden imar edilecek. İçki içenlerin sayısı çoğalacak. Hatta e, arkasından geliyor, içki, alkol ve alkol ve benzeri içeceklere farklı isimler, işte viski diyecek, başka şeyler diyecek, yani şarap diyecek, başka şey, bira, bira diyecek. Sarhoş eden her şeyin azı da çoğu da haramdır. Nokta koymuş noktayı. Kur'an-ı Kerim'de geçen hamırdır, şaraptır ama şarabın işte işlevini taşıyan bütün eşit ve ona benzer şeyler, katı olsun, sıvı olsun, buharlı olsun. Her türlü e, sarhoş edici vasıf, şey, içecek veya madde Allah tarafından haram kılınmıştır. Çalgılar çoğalacak, enstrümanlar çeşitlenecek yani. Müzik dünyası biraz daha farklılaşacak yani, zenginleşecek, güçlenecek. Bu sözlerin çoğu bin dört yüz sene önce ifade edilmiş olan sözlerdir. Polis ve güvenlik sayısı çoğalacak. Niçin çoğalacak? Güven azalacak. Emniyet azalacak. İnsanlar birbirinden emin olmayacaklar. Hırsızlıklar çoğalacak. Efendim soygunlar çoğalacak. Aleni olacak hırsızlıklar. Değil mi? Sokaktan sokaktan geçen hanımın çantasını kapıyor kapkaççı, alın teri dökmeden. Alın teri döküyor gerçi. on metre yirmi metre zıplıyor ya kaçabilmek için. Sahte, sahte bir e, bir akılla. Onun elinde var, bende niye yok, o zaman çalayım ondan. Ama sen de çalış. Sen de daha dinçsin, güçlüsün, kazanabilirsin. Onu yapmıyor. Nasıl koşabilirim, nasıl yarışabilirim diye düşünüyor. Sonra kadın kadının veya beyefendinin elindeki çantayı alıyor, arabasını soyuyor ve haram malın üzerine kendi malıymış gibi konabiliyor. Müslümanlar yetmiş üç gruba setefteriku ümmeti selâse ve seb'ine firka illa vahide diye geçiyor ya. Yani daha önceki dinlerin sahipleri de değişik fırkalara, gruplara ayrıldılar. Müslümanlar da değişik gruplara ayrılacak. Bir grup hariç hepsi yanlışta olacak. O grup ne? O bir kurtuluş yapan olacak olan grup. Filanca grup, filanca cemaat, filanca topluluk demiyor Peygamberimiz. Ne diyor? Kur'an'a ve Hazreti Muhammed'e bağlı olanlar. Ehl-i sünnet diye ifade ettiğimiz. Ehl-i sünnet bir grubun adı değil. Bir anlayışın, bir duruşun adıdır. Kur'an'a, Kur'an'ın nasıl anlaşıldığı, peygamber tarafından nasıl anlatılmışsa Kur'an'a öyle inanmak zorundayız. Ona, Hazreti Muhammed'in sahih hadislerinde, sevgili peygamberimizin sözlerine itimat eden, o sözlere göre hareket eden, Dört halifeyi esas kabul eden İmam-ı Şafii'lere, İmam-ı Azam Ebu Hanife'lere saygılı olan, e, tasavvuf büyüklerine saygılı olan Abdülkadir Geylani gibi, Şahin Nakşibend gibi, Mevlana gibi, Yunus gibi bizde de var elhamdülillah büyükleri. Bu temel noktayı muhafaza edip bozmayan grup kurtuluş içindedir. Yani e, doğru olan yoldadır diye söylemiş olayım. Bir gayrimeşru bilmediğimiz insanlar çoğalacak. Neticede görüyoruz piyasada, haberlerde görüyoruz, efendim gazetelerde görüyoruz benzeri olaylar çok maalesef. Allah bu tür musibetlerden hepimizi uzak eylesin. Bu ümmetin gelecek, bu ümmetin sonradan gelenleri, yani bugün yaşayanları, önce gelenleri lanetleyecek. Öyle yapıyor. Bakıyorsunuz din adına konuşan biri eski alimler yok sayıyor onları. Yani kim onlar diyor. Kendine ben kimim diyemiyor, onu söyleyemiyor maalesef. Ama sadece ve sadece lanetleyecek. Biz saygı duyacağız. Geçmişlerimize kim olsa olsun. Kötü laf söylemek Müslümana yakışmıyor. Lanet Müslümanın diline yakışmıyor. Kalp kırmak Müslümana yakışmıyor. Hak yemek Müslümana yakışmıyor. Hukuk çiğnemek Müslümana yakışmıyor. Vicdansızlık yapmak Müslümana yakışmıyor. Bu kadar açık ve net. Bu din, bu din harap etmek için inmedi, mamur etmek için indi. Bozulanı düzeltmek için, ayrılanı birleştirmek için indi. Kırık kalpleri onarmak için geldi. Lütfen bu dinin hakkını veriniz diyorum. Efendim sahurumuz bugün kaçta?